Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Bakalım kaç kilo alabileceğiz. Oyunumuza başlayalım. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmak ücretsiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Yüklenmesi biraz yavaş oluyor. Ama birazdan olur. Başlıyoruz oyunu arkadaşlar. PUBG Mobile Lite şimdi çok fazla hesap mesap istemiyor. Bir giriyorsunuz. Facebook işareti var. Onun yanında Move diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Ondan oyuna geçiş yapabiliyorsunuz isminizi falan kurduktan sonra. Burada araçlarımız var. Hatta dur ben de yana bineyim. Sür. Sür kaptan. Hayır lan. Ben çıkıyorum, adam düşecek şimdi. İlerliyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. Ben niye buraya girdim? Uçağımızın içine girelim. Ben. Uçağımız buraya düşmüş. Bakalım ne olacak. Şu ileriyelere de çıkabilsek. Böyle zıplaya zıplaya çıkarız dedim de. Şimdi atlayacağız da. Şu an 60 kişi oyundayız şu an arkadaşlar. Atlayalım. Tam da şu bölgeye atlıyoruz arkadaşlar. Şu an atlıyoruz. Şöyle tam buraya atlasak. Galiba evin çatısına düşebiliriz. Düşme ihtimalimiz var. Hayır, oraya düşmek istemiyorum. Hatta yeniden böyle yapalım. İniyoruz. Bari evin önüne falan düşelim. Ah. Düştük de arkadaşlar, ilerliyoruz. Niye buraya geri girdik ya Allah'ım. Lan ne oldu? Bakalım başka bir şey var mı? Alt katta silah görmüştük. Bakalım. Silah değilmiş. Pompalı bir tane var. Aha. Yanlardan silah sesleri geliyor bakalım. Oha, orada bir tane var. Lan sıkıyor.
Enemy.
Kaçalım arkadaşlar böyle. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, yoksa adam bizi öldürecek. Hemen arkadaşlar kaçmalıyız. Şu evin çatısına çıkıp kendimizi güçlendirsek. Şöyle buraya çıkıp adamı buradan öldürmem gerekiyor. Daha da başka şekil öldüremem adamı arkadaşlar. Adam sanki buralardan gözükmüyor. İlerleyelim arkadaşlar. Buralarda bir yerde sıkıyor şu anda. Biz şu an göremiyoruz. Atlayalım. Allah, bir yerden sıkıyor bu adam. Oradaymışsın.
Enemy down.
Ama gene kim nereden sıkıyor? Uuu, araç bulduk. Sürelim. Biz ilerliyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Allah, araç ters döndü lan. Ne oldu aracı? Bismillah. Tövbe tövbe. Aracı ters çevirdik. Allah arkadaşlar, bir yerlerden sıkıyorlar. Şöyle çalının arkasına sıkalım.
I'm out. Need ammo. Enemy.
İlerliyoruz arkadaşlar. Orada orada adam, orada orada orada.
Enemy.
Arkadaşlar öldüreceğiz.
Enemy down.
Öldürdük arkadaşlar. Şu anda iki leş aldık bile, drop düşüyor galiba. Koşalım. Hatta biz niye direkt motorumuza binelim arkadaşlar. Buradaki zaten teli kırdık. Süre basalım. İlerliyoruz arkadaşlar. Allah, böyle. İlerleyelim arkadaşlar. Hemen hemen. Allah, oraya girmemem gerekiyor.
İlerliyoruz. İlerleyelim arkadaşlar hemen. Drop'u görüyoruz orada. İki drop düşmüş, biz yakındakine gidelim direkt. Lan ne yaptın? Aracı öldürdük ya. Yine gidelim. Ne oluyor buralarda, bayağı bir adam var. Adamlar bomba atıyor etrafımıza ya, bu ne? Çıkalım arkadaşlar. Silahlarımızı da güçleştirdik arkadaşlar. Şu yakında bir savaş vardı, oraya ilerleyelim. İki leş almışız, kalan 47 kişi. Yavaş ilerlesek. Sanki oradaki araç çalışıyor gibi de yok, çalışmayacak. Allah, bu motor nasıl bir şey ya? Bu oyunda en kötü motor sürülüyor ya. İlerliyoruz arkadaşlar. Hatta ben direkt çıkacağım ha. Çıkalım arkadaşlar. Bu evin üst katına çıkılmıyor mu ya? Yatalım yere. Yok böyle. Tek böyle yapalım. Dürbünümüzü açalım. Yakında adam gelirse görürüz. Sıkarız. Bir adam geliyor. Allah, gördük arkadaş. Allah. Lan neredesin? Şimdi seni yedim.
Enemy. Enemy down.
Adamlar bomba yağdırıyor lan.
Ya kim gene nereden sıkıyorsun?
Enemy.
Hemen ilerlemeliyiz arkadaşlar. Bunlar neymiş ya? Adamlar deli çıktı. Hatta güçlü silahları sona bırakalım. Elimize tabancamızı aldık. Bir silah değişikliği yapalım. Silahlarımızın mermisi çok az. Oha lan, buranın altında su olduğunu bilseydim girmezdim lan. Orada ne oluyor ben bilmiyorum valla. Adamlar bomba yağdırıyor. Hiç drop'a falan da gitmeyeceğim. Eminim buralardan drop'a gitmek isteyen olacak. Ondan damımıza çıkalım. Yere yatalım. Yok yattım. Lan ben niye attım kendimi ya? Düzgün böyle damı olan damına çıkabileceğimiz bir ev olsa. Bu evlerin hepsi böyle ha. Buradan kesin geçmek isteyen olacak. Bakalım orada 2 numara var.
Enemy. Enemy down.
Öldürdük arkadaşlar. Adam kendini suya koymuş, kendimizi atmasaydık göremeyecektik. Şimdi arkadaşlar bu kırmızılı evin damına çıkalım arkadaşlar. Burada bayağı bir silah varmış ya. Bu silahımızı da değiştirelim bu silahımızı. Adam buraya dibimize iniyor.
Enemy. Enemy down.
Geber ulan. Kapat.
Adamın eşyalarına bakalım. Bak bu güzel. Bunu kaparız. Ama seçim görsün.
Enemy down.
Altı leş aldık da arkadaşlar. Adamlar da buraya yağıyormuş ha. Bu eve keşke girmese miydik ya. Yine bir drop düşecek gibi. Biz de dedik bu evin balkonu var ha. Üst kata çıkılmıyor lan. Nasıl bir yer lan bura? Tövbe tövbe. Hadi arkadaşlar ilerliyoruz.
I need a mag.
Hani susa bunları bir. Evi de zaten evlilikten çıkarmışlar. Daha birkaç kat daha varmış ya. Buralara böyle çıkar. En iyi yere geldik arkadaşlar. 11 kişi kaldı. Belki alan küçülebilir. Lan ben o silahı niye aldım? Alan küçülüyor arkadaşlar. Hoplayıver. Geri atlıyoruz arkadaşlar. Ama valla sizle uğraşamayacağım. Alan küçülüyor. Ah, kaç lan. Alan küçülüyor arkadaşlar. Valla ben kaçıyorum. Onlarla uğraşamayacağım. 10 kişi kalmış. Lan her taraftan alan küçülüyor bakalım. Lan nereden sıkıyorsun lan it? 2 numaraymış çatışan ya. Arkadaşlar ilerliyoruz. Bu it nereden sıkıyor belli değil ya. Göremiyoruz bu köpeği. Lan oradan sıkıyor. Gel lan. Gel lan adam lan gel lan. Neredesin lan? Lan.
Enemy.
Oha lan 3 kişi ne? Arkadaşlar 3 kişi bana dalıyorlar lan.
Enemy. Enemy down.
Tamam arkadaşlar birisi gitti. Biz ilerleyelim.
Siz onu alın ha. Hiç savaşamayacağım valla sizle, alan küçüldü, ondan kaçıyorum ben. Arkadaşlar. Alan da hızlı küçülüyor ya. Yavaş küçülen de var. Orada da bir duvar var. Onu da yiyeceğim mecbur. Allah arkadaşlar düştük. Tih. Düştük ya arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Tararım ulan sizi. Ulan alan da yaklaşıyor. Mecbur böyle böyle kaçacağız. Öldük arkadaşlar. Öldük ya. Devam edelim. Devam. İlerleyelim arkadaşlar ya. Öldük. Alan ne çabuk küçüldü. İlerliyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. İlerliyoruz. Olsa bu arkadaşlar yapacağız. Devam et. Devam edelim. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Görüşürüz.